Efendim merhaba, iyi akşamlar. Gündemdeki konulara değineceğiz. Hangi konular öne çıktı Mersin'le ilgili özellikle tabii ki. Bugün üzücü bir haber geldi. Türk bilim kadını Muazzez İlmiye Çığ bir süredir Mersin'de yaşıyordu kendisi ve Mersin'de 110 yaşında hala üretiyordu. Bilimsel araştırmalar okuyarak yapıp kitaplar yazıyordu. Muazzez İlmiye Çığ rahatsızlandı. Bir süredir de Mersin'de özel bir hastanede tedavi görüyordu. 110 yaşında hayatını kaybetti. Türk arkeolog, dilbilimci ve Sümerolog Muazzez İlmiye Çığ 110 yaşında hayatını kaybetti.
Geldikleri ya bulundukları yere, oturdukları yere Sümer demişler. Kendilerine de Kenger demişler. O bakımdan Sümerliler diyoruz.
Sümeroloji alanında dünyaca tanınan bilimsel çalışmalara imza atan Muazzez İlmiye Çığ bir süredir Mersin'de yaşıyordu. İlerleyen yaşına rağmen çalışmalarına ve yazmaya devam eden Çığ, Mersin'de tedavi gördüğü hastanede 110 yaşında hayata gözlerini yumdu. Değerli seyirciler, tabii dikkat çeken gelişmeler var. Üzücü olaylar yaşanıyor Mersin'de ve Türkiye'de. Mersin'de Silifke ilçesinde cinayet işlendi. Boşanma aşamasındaki çift kavga etti. Tabii bu kavga kadının erkek kardeşinin evinde yaşandı. Ve koca hem boşanma aşamasındaki eşini hem de eşinin yanında kaldığı kayınbiraderini öldürdü. Silifke'de bir kişi boşanma aşamasındaki eşini ve kayınbiraderini öldürdü. Olay Demircili mahallesinde yaşandı. Veysel Gökten, boşanma aşamasındaki eşi Ayşe Gökten'in kaldığı kayınbiraderi Resul Gedik'in evine gitti. Evde çıkan kavgada Gökten, eşi ve kayınbiraderine av tüfeğiyle ateş etti. Olay yerine gelen 112 acil sağlık ekipleri Ayşe Gökten ve kardeşi Resul Gedik'in hayatını kaybettiğini belirledi. Boşanma aşamasındaki eşi ve kayınbiraderini ateşli silahla vuran Veysel Gökten olay yerinde jandarma ekipleri tarafından gözaltına alındı.
Mersin'in Tarsus ilçesinde de seçimler, geride bıraktığımız yerel seçimler nedeniyle aralarında husumet olan kişiler bir markette, ki içlerinden birisi de o marketin sahibiydi, silahlı kavgaya girişti. Birbirlerine kurşun yağdırdılar. O sırada markette bulunan suçsuz olaylarla hiç alakası olmayan bir kişi de kurşunlardan yaralandı. 4 kişinin tedavisi devam ediyor. Market sahibinin durumu ağır. Mersin'in Tarsus ilçesinde aralarında husumet bulunan kişiler arasında çıkan silahlı kavgada 4 kişi yaralandı. MM yerel seçimlerden bu yana kavgalı olduğu ve market işleten AB ve BB ile tartıştı. Taraflar birbirine ateş açtı. MM, AB ve BB yaralanırken o sırada iş yerinde müşteri olarak bulunan bir kişi de kurşunlarla yaralandı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine çağrılan sağlık ekipleri yaralıları hastaneye kaldırırken polis ekipleri de çevrede güvenlik önlemi aldı. Hastaneye kaldırılan yaralılardan MM'nin hayati tehlikesinin olduğu, diğer 3 yaralının sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Olayla ilgili inceleme devam ediyor. Geride bıraktığımız cuma akşamı yağmaya başladı. Lokal olarak bazı noktalarda yağmur ve cumartesi günü, pazar günü de devam etti. Bugün öğle saatlerine kadar da etkisini sürdürdü. Şimdi yağmur yok ama yüksek kesimlerde hala gece yağmur bekleniyor çiseleme şeklinde ve 1000 metreden yukarı yerlerde de şiddetli dolu yağışı bekleniyor bu gece Mersin ili genelinde Toros Dağları'nda. Şimdi efendim tabii hafta sonu yağmurlarla birlikte zaman zaman gök gürültüsü oldu, şimşekler çarptı, yıldırım düştü. Bu yıldırımlardan biri de Yenişehir ilçesinde 13 katlı bir binaya düştü. Yıldırımın değdiği noktada parçalanma oldu. Beton taş parçaları binada, binanın altındaki araçlarda ve iş yerlerinde zarara yol açtı. Mersin'de 13 katlı binaya düşen yıldırım korkuya neden olurken o anlar iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Mersin'de yağmurlu havada bazı yerlere yıldırım düştü. Düşen yıldırımlardan biri Yenişehir ilçesinde bulunan 13 katlı binaya isabet etti. Yıldırım düşmesi sonucu binadan kopan taş parçaları binanın altındaki park halindeki otomobillere ve iş yerlerine zarar verdi.
Şimdi efendim ilginç bir olay yaşandı. Adana'da bir kişi cezaevindeydi. O kişi cezaevinden çıktı ve yaşadığı mahalleye gelirken ailesi, arkadaşları onu onlarca araçtan oluşan bir konvoyla karşıladılar. Cezaevinden alıp mahallesine getirdiler. Buna tamam desek bilmiyorum ama mahallesine girişinde onlarca tabanca ve onlarca otomatik tüfekle havaya ateş edilerek kutlama yapıldı. Cezaevinden çıkan kişi için havai fişekler patlatıldı. Polis bu kutlama töreni içinde inceleme başlattı. Cezaevinden tahliye olan bir kişi yaşadığı mahalleye onlarca aracın katıldığı konvoyla girerken tabanca ve otomatik tüfeklerle havaya ateş açıldı, havai fişekler atıldı. Sosyal medyada paylaşılan karşılama görüntüleri üzerine polis inceleme başlattı. Bir yolcu otobüsü seyir halindeyken alev aldı. İddiaya göre yolcu otobüsü kalktığı kentten Adana'ya gelinceye kadar birçok kez de arızalandı. Hatta şoförlüğü olan araçtan anlayan bazı yolcular da şoföre yola devam etme, bizi başka araca ver, bu araç yanar, bu araç kaza yapar diye iddiaya göre şoföre bazı yolcular da uyarıda bulundu. Ama araç Adana sınırlarında alev aldı. Yolcular tahliye edildi. Yanan araç söndürüldü ama kullanılamaz hale geldi. Samsun'dan Adana'ya giden yolcu otobüsü otoyol damlama mevkiinde motor kısmından alev aldı. Yangını fark eden sürücü aracı otoyolun güvenlik şeridine çekerek yolcuları tahliye etti.
Bir tane daha var. 130'da yaptım. Gelsene bir döveyim bunu. Gelme buraya, sen döverim dedim, gene geldi. Gel.
İhbar üzerine olay yerine gelen Mersin Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri otobüsteki alevleri söndürdü. Araç kullanılamaz hale gelirken olayda yaralanan olmadı.
Hafta sonundaki yağmur nedeniyle kayganlaşan yolda kontrolü kaybolan okul servisi. Şükür ki içinde öğrenci yoktu. Bir şoför ve görevli kadın vardı. O okul aracı kontrolden çıkınca devrildi ve araçtaki iki kişi yaralandı. Osmaniye'de öğrenci servisi yağmurun etkisiyle kayganlaşan yolda yoldan çıkarak takla attı. İki kişi yaralandı. Kaza Osmaniye'nin Düziçi ilçesinde Berke Baraj yolu Çamlık mevkiinde meydana geldi. Süleyman A idaresindeki okul servisi yağmurun etkisiyle kayganlaşan yolda sürücüsünün direksiyon hakimiyetinden çıkarak takla atıp savruldu. Sağlık ekipleri tarafından servisten çıkartılan sürücü Süleyman A ve serviste görevli hostes olarak bulunan YK ambulansla Düziçi Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazada okul servisinde öğrenci olmaması muhtemel bir facianın önüne geçti. Yurt genelinde göçmenlere yönelik operasyonlar, baskınlar, incelemeler, araştırmalar yapıldı. Mobil araçlarla kentlerin çeşitli noktalarında kişiler çevrildi, GBT'lerine bakıldı, belgeleri soruldu ve bu sayede çok sayıda göçmen kaçakçısı ve bununla birlikte FETÖ üyesi aranan kişiler, ayrıca çeşitli suçlardan aranan kişilerle birlikte çok sayıda kaçak göçmen yakalandı. Mersin polisinin yaptığı çalışmada çeşitli suçlardan yakalama kararı olan 68 kişi yakalandı. Şahıslardan biri koltuk arkasında saklanırken gözaltına alındı.
Nerede ablam kendisi?
Mersin İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube'ye bağlı ekipler kent genelinde dolandırıcılık, gasp, yağma, hırsızlık, cinsel istismar, kişiyi hürriyetinden yoksun kılma, kasten yaralama, tehdit gibi suçlardan haklarında kesinleşmiş hapis cezasıyla yakalama kararı bulunan kişilere yönelik operasyon düzenledi. Baskınlarda hırsızlık suçundan cezası bulunan bir kişi saklandığı koltuğun arkasında yakalandı. Operasyonda çeşitli suçlardan ceza alan kişilerin aralarında olduğu 68 kişi gözaltına alındı. Mekanlarda yapılan aramalarda 4 ruhsatsız tabanca ele geçirildi.
Ülke genelinde düzenlenen Kalkan 30 operasyonlarında 11'i yabancı uyruklu toplam 51 göçmen kaçakçılığı organizatörü ve 1644 düzensiz göçmen yakalandı. Cumhuriyet Başsavcılıklarıyla Göç İdaresi Başkanlığı Koordinasyonu'nda Emniyet Genel Müdürlüğü, Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'nca göç ve göçmen kaçakçılarıyla mücadelede çalışmalar yapıldı. Çalışmalar kapsamında metruk yerler, umuma açık eğlence mekanları, tır garajları, terminaller, limanlar, toplu taşıma durakları ve istasyonlarda 442.778 kişinin kimlik kontrolü yapıldı. Ülke genelinde düzenlenen Kalkan 30 operasyonlarında 11'i yabancı uyruklu olmak üzere 51 göçmen kaçakçılığı organizatörü ve 1644 düzensiz göçmen yakalandı. Operasyonlarda 17 otomobil, 3 tekne, bot ve 8 adet ruhsatsız tabanca ve muhtelif miktarlarda uyuşturucu madde ele geçirildi. İsrail'in Gazze'ye yönelik, Gazze şeridine yönelik saldırıları devam ediyor. Gazze'deki hayatını kaybeden kişi sayısı 43 bini, yaralı sayısı da 103 bini geçti. İsrail'in 409 gündür saldırılar düzenlediği Gazze şeridinde hayatını kaybedenlerin sayısı 43.922'ye yükseldi. Filistin Sağlık Bakanlığı son 24 saat içerisinde İsrail tarafından yapılan 4 saldırıda 76 sivilin hayatını kaybettiğini ve 158 sivilin de yaralandığını bildirdi. Saldırıların başladığı 7 Ekim 2023 tarihinden bu yana toplam can kaybı Gazze'de 43.922'ye yükseldi. Yaralı sayısı 103 bini geçti. İsrail'in Lübnan'ın başkenti Beyrut'a saldırıları da sürüyor. Lübnan Sağlık Bakanlığı, İsrail'in güneydeki Teyre bölgesinde düzenlediği saldırıda 11 kişinin hayatını kaybettiğini açıkladı. İsrail, Lübnan'ın güneyindeki Teyre bölgesini vurdu. Lübnan Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada saldırıda 11 kişinin hayatını kaybettiği aktarıldı. Açıklamanın devamında İsrail'in Sur bölgesindeki köylere düzenlediği saldırılarda da 48 kişinin yaralandığı bildirildi.
Gazze, Lübnan, bir taraftan da Ukrayna-Rusya savaşı. Şimdilerde Ukrayna güçleri ve Rus güçleri sivilleri hedef alıyor. Ukrayna'ya Rusların düzenlediği son füze saldırısı çok katlı bir binaya isabet etti. Rusya güçlerinin Ukrayna'nın kuzeydoğusundaki Sumi kentinde bir konuta düzenlediği füzeli saldırıda ikisi çocuk 10 kişi hayatını kaybetti, 8'i çocuk 55 kişi de yaralandı. Rusya ile Ukrayna 2022 yılından bu yana birbirlerinin topraklarında sivilleri hedef alıyor. Rus güçleri Ukrayna'nın kuzeyindeki Sumi kentinde 9 katlı bir binaya füze saldırısı düzenledi. Saldırıda ikisi çocuk 10 kişi hayatını kaybetti, 8'i çocuk 55 kişi de yaralandı. Mersin'de bir güzel oluşum yaşandı. Yenişehir Fuar Merkezi'nde Yenişehir Belediyesi'nin, Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle ve konuyla ilgili derneklerin, federasyonlarının çalışmalarıyla 3000'den fazla kuş sergilendi. Kuş güzellik yarışması yapıldı Mersin'de. Mersin'de düzenlenen 14. Atatürk Kupası Kafes Kuşları yarışmasında 3000'i aşkın kuş Türkiye'nin en güzel kuşu olmak için yarıştı.
15 gün önce Manisa'da bir yarışmamız vardı. 4500 kuş yarıştı. Burada ilk defa olmasına rağmen 3000 kuşla yarışıyor şu anda arkadaşlarımız. Çevre illerden, Antep'ten, Adana'dan, Malatya'dan, Kayseri'den, Ankara'dan, İzmir'den yarışmacı arkadaşlar katılıyor. Yani bu güzellik yarışması, kostüm yarışması. Kuşların her şeyi tam olacak. Bileziğinden tutun, yavru bilezikli kuşlar yarışıyor. Kesinlikle tam olacak. Tırnağından kaşına, gözüne, kuşun güzellik yarışması, kostüm yarışması, duruşu, her şeyi ona göre değerlendirme yapılıyor. Ülkemizde az yani 3000 kuş yarışıyor şu anda Mersin'de. Bu Avrupa'da 7000, 8000, 10.000. Ben mesela Madonna'ya gittim İtalya'ya. Orada 30.000 kuş yarıştığını gördüm.
Burada daha yeni yeni inşallah daha ileride daha güzel şeyler olacak diye düşünüyorum.
Türkiye Kanarya ve Kafes Kuşları Federasyonu tarafından 14. Atatürk Kupası Kafes Kuşları Yarışması Mersin'de düzenlendi. Yenişehir Belediyesi ve Mersin Kanarya ve Kafes Kuşları Derneği'nin de katkı sunduğu etkinlik Yenişehir Fuar alanında gerçekleştirildi.
Uzun yıllardır Mersin'imize ilk defa federasyonumuzun düzenlemiş olduğu bir profesyonel yarışmamız oldu. Mersin'imizde Atatürk Kupası yarışmamıza ev sahipliği yapıyoruz. Tabii bizler yıllardır ülkemizin birçok şehrine minimum 500 kilometre en yakın gördüğümüz yerler ve 1000 kilometre yerlerde olan şehirlerimize gidip kuşlarımızı yarıştırıyorduk. Güzel bir duygu, farklı bir ambiyans, insanları buraya bekliyoruz. Şehrimize bir katma değer, kültürel bir etkinlik olduğunu düşünüyoruz. Ben aynı zamanda hakemim. Yanı sıra Lancashire ırkında dünya şampiyonuyum ve Mersin'deyim. Mersinli bir yarışmacıyım. Milli takımındayım ve gördüğünüz üzere kuşlarım da burada.
Kuş yetiştiricileri ve sevenlerinin büyük ilgi gösterdiği yarışma, Türkiye'nin dört bir yanından gelen yaklaşık 3000 kuşa ev sahipliği yaptı. Efendim, Mersin'de 20 Kasım'da başlayacak bir festival 25 Kasım'da sona erecek. Büyük Doğu, Güneydoğu Kültür Festivali gerçekleştirilecek Mersin'de ve bu festivali Bitlisliler Derneği organize ediyor. Festivalle ilgili Gazeteciler Cemiyeti'nde dernek başkanı bilgiler verdi. 20-25 Kasım tarihleri arasında Mersin Bitlisliler Derneği'nin ev sahipliğinde düzenlenecek olan Büyük Doğu, Güneydoğu Kültür Festivali tanıtım toplantısı Mersin Gazeteciler Cemiyeti'nde yapıldı. Toplantıda Mersin Bitlisliler Derneği Başkanı Fırat Yalçın konu hakkında bilgi verdi.
Bugün en çok birlik beraberliğe ihtiyacımız olduğu bir dönemde böyle bir geniş kapsamda sadece Bitlisler değil Doğu Güneydoğu Kültürel Festivali yapmanın haklı gururunu yaşamaktayız. Bu festivalin altyapısını hazırlamak yaklaşık 2 ayımızı aldı. Fakat sonuç odaklı gittiğimiz zaman 20-25 Kasım tarihleri arasında Allah bir mani vermezse bize yakışan kardeşlik vesilesiyle yola çıktığımız bir festivali yapacağız. Bu festivalde biz sadece ev sahibi değiliz. Herkes ev sahibidir. Yani bizim Bitlisler Derneği adına yapılmış olsa dahi bu festival Doğu ve Güneydoğu Kültürler Festivali olarak lanse edilecektir. Daha önce 2019'da Cumhuriyet Meydanı'nda buna benzer bir festival yapmıştım. Bu ikincisi oldu. İnşallah bunu geleneksel hale getirip her sene yapmayı düşünüyoruz. Bu festivaldeki amacımız insanları bir araya getirip kaynaştırmak.
Bu vesileyle emeği geçen başta federasyon başkanıma, basın sözcüme ve yönetim kurulu arkadaşlarıma, siz basın mensuplarına, Büyükşehir Belediyesi'ne, Yenişehir Belediyesi'ne, Ticaret Sanayi Odası'na buradan tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Hepinizi bekliyorum, saygılarımı sunarım. Sağ olun, var olun.
İçel TV WhatsApp ihbar hattı 0538 273 66 66. Ayrıntılar aktarmaya devam edeceğiz. Bizde kalın, hoşça kalın.